Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Muhterem kardeşlerim, hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, ihsanı, ikramı cümlemizin ve cümle ümmeti Muhammed'in üzerine olsun inşallah. Muhterem kardeşlerim, bu akşamki sohbetimizde, hadis-i şerif dersimizde istiaze yani Allah'a sığınma duaları ile ilgili hadis-i şerifleri işleyeceğiz inşallah. Rabbim istifade edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. An Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yeteavvezu dübra salavati bihâulâil kelimati. Allahümme inni e'udhu bike minel cübni vel buhl ve e'udhu bike min en uraddu ila erzelil umur ve e'udhu bike min fitnetid dünya ve e'udhu bike min fitnetil kabir. Sadaka Resulullah. Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazlardan sonra şu duayı okuyarak Allah'a sığınırdı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ım korkaklıktan, cimrilikten sana sığınırım. Erzeli ömürden sana sığınırım. Dünya fitnesinden sana sığınırım. Kabir fitnesinden sana sığınırım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çeşitli istiaze yani Allah'a sığınma duaları vardı. Bu hadis-i şerif de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu istiaze dualarından biridir değerli kardeşlerim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insan için son derece tehlikeli olan bazı hususlarda Allah'a sığınmış ve bizlere de biz ümmetine de bunlardan şiddetle sakınmamız gerektiğini ve bunlardan koruması için Allah'a sığınmamız gerektiğini bizlere hadis-i şeriflerinde bildirmişlerdir. Bu hadis-i şerife baktığımızda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk olarak korkaklıktan ve cimrilikten uzak durmamızı ve bunlardan Allah'a sığınmamızı tavsiye etmektedirler. Değerli kardeşlerim, korkaklık deyince aklımıza gelecek olan şudur, bilmemiz gereken şudur. Canını gereğinden fazla severek bir kısım ilahi emirleri yapmamaktır, yerine getirmemektir. Mesela Allah yolunda cihada çıkmak gerektiğinde işte canını severek Allah yoluna cihattan, yolunda cihattan uzak durmaktır. Veyahut da emri bil maruf ve nehyanil münker yapılması gerektiğinde işte e, korkaklık göstererek, canını severek bu görevi yerine getirmekten uzak durmaktır. Cimrilik ise Allah'ın vermiş olduğu nimeti yerinde Allah'ın rızası doğrultusunda harcamamaktır. Zengin olduğu halde mal sevgisiyle, tükenir korkusuyla servetini Allah yolunda harcamamaktır. Allah'ın emrettiği yerlere harcamamaktır. Değerli kardeşlerim, şunu bilelim ki insan, yani Cenab-ı Hakk'ın şu dünyada sayılı kimselere lütfettiği servet gibi, zenginlik gibi nimetleri tükenir korkusuyla veyahut da mal tutkusuyla harcamamak yerine, yani harcanması gereken yerlere harcamamak yerine aksine bunları Allah'ın rızası doğrultusunda esirgemeden harcayarak ne yapması lazım aslında? Ahiret yurdunu araması, ahiret yurdunu güzelleştirmesi gerekir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu manadaki, yani Allah'ın vermiş olduğu nimeti, zenginliği Allah'ın istediği yerlere, Allah'ın istediği doğrultusunda sarf etmeyen veyahut da sarf edilemeyen cimrilikten Allah'a sığınıyor. Bir de korkaklıktan, yani e, canını gereğinden fazla severek işte bir kısım ilahi emirleri yerine getirmekten, kaçınmaktan dolayı Allah'a sığınıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine hadis-i şeriflerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, erzeli ömür, ömür dediğimiz, yani Kur'an'ın ifadesiyle ömrün en verimsiz dönemi, ömrün en kötü çağı e, olarak e, belirtilen Kur'an-ı Kerim'deki bu dönemden de Allah'a sığınıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu dönem insanın iyice ihtiyarladığı, başkalarının eline baktığı, hatta bildiklerini unutup çocukluk günlerine döndüğü, aklını ve şuurunu kaybettiği bir dönemdir. İnsanın aklı başında, şuuru yerinde olarak ihtiyarlaması, yani yaşlanması çok mahsurlu bir şey değildir. Buradaki yaşlılıktan maksat başkalarının eline avucuna bakmak ve aklını, şuurunu kaybetmek şeklindeki bir yaşlılıktır. Yani erzeli ömürdür. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan da Allah'a sığınmışlardır ve bizlere de böyle bir dönemden, yani erzeli ömürden Allah'a sığınmamızı tavsiye etmişlerdir. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünya fitnesinden Allah'a sığınmışlardır. Dünya fitnesi çok çeşitlidir değerli kardeşlerim. Ee, mesela İnsanı dünyada işte baştan çıkaran mal, makam, mevki veyahut da nefsani, nefsani arzular. Bunların hepsi nedir? Bir dünya fitnesidir. Yine fakirlik bir dünya fitnesidir. Bunların hepsi insana ahiret yolcusu olduğunu unutturan ve yapması gereken bir takım görevleri, ilahi emirleri yerine getirmeyi ihmal ettiren, unutturan ve insanın ayağını kaydıran uçurumlardır. Ve bunlardan evet Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünya sevgisi olarak fitnesi olarak Allah'a sığınmışlardır ve bizlere de bunlardan Allah'a sığınmamızı tavsiye etmişlerdir. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabir fitnesinden de Allah'a sığınmışlardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'a sığındığı konulardan birisidir bu e, kabir tehlikesi. Değerli kardeşlerim, meleklerin ölen herkesi sorguya çekmesiyle başlayan kabir hayatı iyi kullar için aslında huzur ikliminin başlayacağı, dünyadaki görevini yerine getirmeyenler için de sıkıntıların başlayıp devam ettiği bir başka alemdir, başka hayattır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu durumu kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçedir veyahut da cehennem çukurlarından bir çukurdur buyurarak bize ifade etmişlerdir. Demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, Sa'd ibn Ebu Vakkas radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bu hadis-i şeriflerinde bizlere değerli kardeşlerim korkaklıktan, yani Allah'ım korkaklıktan, cimrilikten sana sığınırım. Erzeli ömürden sana sığınırım. Dünya fitnesinden sana sığınırım. Kabir hayatından sana sığınırım dualarıyla değerli kardeşlerim aynı zamanda bizlere de bu şekilde dua etmemizi ne yapmışlardır? Tavsiye etmişlerdir, öğretmişlerdir. An Ebi Hureyre radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal İzâ teşehhede ehadukum felyestaiz billahi min erba'in. Yegul Allahümme inni e'udhu bike min azabi cehennem ve min azabil kabr ve min fitnetil mahya vel meh ve min ve min fitnetil mahya vel memat ve min şerri fitnetil mesihid deccal. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Biriniz namazda tahiyyatı bitirdiği zaman, yani ettehiyyatü duasını bitirdiği zaman dört şeyden Allah'a sığınarak şöyle desin. Allah'ım cehennem azabından ve kabir azabından, hayat ve ölümün fitnesinden, kör deccalın fitnesinden sana sığınırım. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem demek ki biriniz namazda tahiyyatı bitirdiği zaman dört şeyden Allah'a sığınarak şöyle desin: Allah'ım cehennem azabından ve e, kabir azabından, hayat ve ölüm fitnesinden, kör deccalın fitnesinden sana sığınırım. Evet. Değerli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz selam verip namazdan çıkmadan önce şu dört şeyden Allah'a e, sığınmakla aslında bize hem nasıl dua etmemiz gerektiğini öğretmekte hem de bizim için büyük tehlike olan bu hususları bize haber vermektedir. Biliyorsunuz değerli kardeşlerim, namazın sonunda yani tahiyyetten sonra dua okumak nedir? Sünnettir. Bizler genelde Rabbena duasını okuyarak ne yapıyoruz? Bu sünneti yerine getirmiş oluyoruz. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i bizlere bildiriyorlar ki tahiyyattan sonraki o dua bölümünde işte bu duayı da okuyabileceğimizi, hatta ve hatta bu duayı okumamızı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyorlar bize? Tavsiye ediyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadis-i şeriflerine baktığımızda değerli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir defa cehennem azabından Allah'a sığınıyor. Sonra yine kabir azabından Allah'a sığınıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabri ahiret yolculuğunun ilk durağı, ilk menzili olarak kabul etmekte. Buradan kurtulan kimse için sonrasının daha kolay olacağını ama kurtulamayan kimse için ise sonrasının daha çetin olacağını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber veriyorlar. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde hayatın fitnesinden Allah'a sığınıyorlar. Değerli kardeşlerim, İnsan hayatta çeşitli sıkıntılarla karşılaşır. Çünkü dünya hayatı zaten bir imtihandan ibarettir. Burası bir imtihan yeri olduğu için bazen bizzat insanın kendi başına, bazen de çok sevdiklerinin başına çeşitli sıkıntılar, bela ve musibetler gelebilir. İşte insan buna sabretmeyip eğer isyan ederse, Allah'ın verdiğine razı olmazsa, işte o zaman değerli kardeşlerim Allah korusun hayatın fitnesine kapılabilir, hayatın fitnesine düşebilir ve böyle bir durumdan da Allah'a sığınmak gerekir. Yine ölümün fitnesinden Allah'a sığınıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de Deccal'ın fitnesinden. Değerli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'ın kendi zamanında e, çıkmayacağını bildiği halde onun çıkacağı zamanda yaşayacak olan insanları, ümmetini onun hilelerinden muhafaza etmek, korumak adına onun hilelerinden söz ediyor, bahsediyor hadis-i şeriflerinde ve bu felaketin bir Müslüman için en büyük bela olduğunu haber veriyorlar. Değerli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem on alamet çıkmadıkça kıyamet kopmayacaktır buyuruyorlar bir hadis-i şeriflerinde. Ve o on büyük alamet içerisinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Deccal'ın ismini de zikrediyorlar. Değerli kardeşlerim, hadis-i şeriflerde Deccal'e Mesih Deccal denmesinin sebebi Deccal hilekar, düzenbaz demektir. Mesih de silmek manasına gelen Mesih kelimesinden türemiştir. Deccal'a Mesih denmesi kendinden hayrın silinip alınması veya bir gözünün hiç yokmuş gibi tamamen silinmesi sebebiyledir. Yani hadis-i şeriflerde Mesih Deccal diye geçmesinin sebebi budur. Tamamen kendisinden hayrın silinip alınması veya bir gözünün tamamen hiç yokmuş gibi silinmiş olması sebebiyledir. Ve an Enes'in radıyallahu anh kal kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yegul Allahümme inni e'udhu bike min aczi vel keseli vel cubni vel herami vel buhli ve e'udhu bike min azabil kabir ve e'udhu bike min fitnetil mahya vel memat. Sadaka Resulullah. Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allah'ım acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, ihtiyarlayıp ele avuca düşmekten ve cimrilikten sana sığınırım. Kabir azabından sana sığınırım. Hayat ve ölüm fitnesinden sana sığınırım. Evet. Bundan önceki hadis-i şeriflerimizde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin korkaklıktan, cimrilikten, erzeli ömürden, dünya ve kabir fitnelerinden, deccalın fitnesinden Allah'a sığındığını görmüştük değerli kardeşlerim. Bu hadis-i şeriflerinde ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem acizlikten ve tembellikten de Allah'a sığınıyor. Değerli kardeşlerim, acizlik nedir? Acizlik özellikle yerine getirmekte, yerine getirmek zorunda olduğu dini ve dünyevi görevleri ifa edememek. Yani namaz, oruç, zekat gibi Allah'a karşı görevlerini daha sonraki zamanlarda yapacağını ileri sürerek ne yapmak? Hep ihmal etmek. Tembellik yine gücü kuvveti yerinde olduğu halde nefsinin telkinine uyarak, nefsani arzularına boyun eğerek hayır yapmamak, hayır işlememek ve Allah'a gerektiği şekilde kulluk etmemektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şeriflerinde acizlikten ve tembellikten de Allah'a sığınıyor ve bizim de bu şekilde dua etmemizi istiyor değerli kardeşlerim.
An Şekel İbni Humeyd'in radıyallahu anh kal kultu ya Resulallah allemni duaen allimni duaen kal kulillahümme inni e'udhu bike min şerri sem'i ve min şerri basari ve min şerri lisani ve min şerri kalbi ve min şerri meniyyi. Sadaka Resulullah. Şekel İbni Humeyd radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah, ya Resulallah bana bir dua öğret dedim. Bunun üzerine bana Allah'ım kulağımın şerrinden, gözümün şerrinden, dilimin şerrinden, kalbimin şerrinden ve cinsel organımın şerrinden sana sığınırım de buyurdu. Demek ki Şekel İbni Humeyd radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ya Resulallah bana bir dua et dedim. Bunun üzerine bana Allah'ım kulağımın şerrinden, gözümün şerrinden, dilimin şerrinden, kalbimin şerrinden ve cinsel organımın şerrinden sana sığınırım de buyurdu diyor. Evet, değerli kardeşlerim, kulağın şerri nedir? Yalan sözü, dedikoduyu, insanı günaha götüren şeyleri ne yapmasıdır? E, dinlemesidir. Daha da kötüsü hak ve doğru söze kulak vermemesi, yani Allah ve Resulünün davetine iltifat etmemesi, ona kulak tıkamasıdır. Bu kulağın şerridir. Yine gözün şerri haram olan şeylere bakması, Cenab-ı Hakk'ın kainattaki o eşsiz sanatını ve kudretini görmemesidir. Dilin şerri, dinin yasakladığı şeyleri konuşması, kendisini ilgilendirmeyen ve vazifesi olmayan şeyleri konuşup durması, insanların kalbini kırması, ayrıca bir yerde gerçeği söylemesi gerektiği zaman da konuşmaması, susmasıdır. Bu da nedir? Dilin şerridir. Kalbin şerrine gelince, gönlü Allah ile, dinin buyruklarıyla, emirleriyle meşgul edeceği yerde Allah'tan uzaklaştıracak işlerle oyalaması, yine gönlü kibir, gösteriş, kin ve nefret gibi duygularla ne yapması, kötü duygularla beslemesi. Bu da kalbin şerridir. Bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cinsel organın şerrinden Allah'a sığınırım de diyor Şekel İbni Humeyd radıyallahu anh'a. Evet, demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şekel İbni Humeyd radıyallahu anh ya Resulallah bana bir dua öğret dediğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ım Kulağımın şerrinden, gözümün şerrinden, dilimin şerrinden, kalbimin şerrinden ve cinsel organın şerrinden sana sığınırım de buyurdu diyor. Evet, değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak yapmış olduğumuz sohbetin tesirini üzerimize kalp eylesin. Rabbim hakkı hak bilip hakka sarılmayı, batılı da batıl bilip elinden geldiğince batıldan uzaklaşmayı cümlemize nasip eylesin. Ve şu dua ile inşallah bu akşamki sohbetimizi bitirelim. Allah'ım, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayır olarak senden neyi istemişse biz de senden onu istiyoruz, lütfeyle ya Rabbi. Allah'ım, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kötülük olarak seni, senden nelerden sana sığınmışsa biz de onlardan sana sığınıyoruz. Sen onlardan bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.